Merhabalar, ben Büşra Şen Berberoğlu, Bienvenu markasının kurucusu ve tasarımcısıyım. Bienvenu, el yapımı, sağlıklı, bebekler ve çocuklar için sürdürülebilir ürünler üreten bir markadır. Bienvenu'nun yolculuğu 2021 yılında benim bir sosyal girişim kurmamla başladı. Çocukluğumdan beri örgü örüyordum. Örgü benim bir hobimdi. Rahmetli anneannem öğretmişti. Bu hobiyi aslında bir girişim fikri olarak değerlendirdim ve 2021 yılında Bienvenu'yu kurdum. Başlarda bebek çorapları, bebek tulumları, bebek bereleri örerek başladık. Devamında ise yollarımız yavaş moda ilkelerine uygun bir atölye ile kesişti ve çocuk ürünleri üretmeye başladık. Yine sağlıklı, el yapımı, tekstil sektöründe sürdürülebilir ürünler üretmeye başladık. Devamında Go Nature'la anne kategorisine de ürünler eklemeye karar verdik ve böylelikle Bienvenu Mom kategorisini oluşturmuş olduk. Bizi daha yakından tanımak ve incelemek isterseniz bienvenu.com.tr adresinden ürünlerimize ve hikayemize göz atabilirsiniz.